Cumanız mübarek olsun. Aziz ve sevgili Akra dinleyicilerim, Allahu Teala Hazretleri nice cumalara, kandillere, mübarek günlere sıhhat afiyetle cümlenizi eriştirsin ve o mübarek günlerin bereketinden, feyzinden, rahmetinden, sevabından istifade eden, faydalanan kullardan eylesin cümlenizi. Biliyorsunuz çok kıymetli ilahi lütuflarla dolu olan üç aylar dediğimiz bir manevi mevsim başlamış bulunuyor. Recep, Şaban, arkasından da on iki ayın sultanı olan Ramazan gelecek. Allahu Teala Hazretleri bizi bu güzel Recep ayını, Şaban ayını rızasına uygun geçirip o mübarek Ramazan ayına sıhhat afiyetle eriştirsin ve Ramazan'ın da feyiz ve bereketinden en yüksek derecede istifade etmemizi cümlemize nasip eylesin. Üç ayların ilki olan Recep'in birinci haftası sona ermek üzere bir, bir hafta yaşamış olduk. Tabi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu üç aylara riayet ederdi ve Recep ayı ile beraber zaten çok güzel olan yaşantısı, ibadetle dolu, şuurla dolu, Allahu Teala Hazretlerine ibadetle ve efendim muhabbetle dolu olan ömründe ibadetleri daha da artardı Recep ayında. Recep ayında çok oruç tutardı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Recep'in muazzam, kıymetli bir ay olduğunu e, ifade etmiştir. Kendisinin ibadete, gayrete bir başka şevk verdiği gibi ümmetinin de bu aylarda toparlanmasını işaret buyurmuştur, tavsiye buyurmuştur. Dün akşam Regaib kandilini yaşadık. Allah nice kandillere cümlemizi sıhhat afiyetle erdirsin. Bugün kandilin gündüzündeyiz, Cuma günündeyiz. Bu Recep ayı tevbe ayıdır. Yani Allah-u Teala Hazretlerine sağlam, samimi, candan gerçek bir dönüşle dönüp Allah-u Teala Hazretlerinin sevdiği bir kul olmaya karar verme. E, tevbe bu. Günahları bırakmak, bundan sonra ben iyi bir insan olacağım, Allah'ın istediği bir kul olacağım diye düşünmek, karar vermek, azmetmek, azmü, cezmü, kasteylemek ve o azminde sabit olmak, e, sebat göstermek, sözünde sadık olmak, vefalı olmak, günahlara dönmekten Allah'ın istemediği yollara tekrar rücu etmekten sakınmak, çekinmek, Cenab-ı Hakk'ın yolunda günden güne daha güzel efendim bir e, gelişme göstererek ilerlemek. E, iki günü müsavi olan ziyandadır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kitaplarda da yazılmış ki bugünü dünden daha fenaysa bir insanın ziyanda demektir, çok büyük ziyanda, zararda demektir. Onun için ölüm daha iyidir. Çünkü her yaşadığı gün zararı biraz daha artacak, ölüm daha iyidir demişler. Bu da tabii çok anlamlı bir söz. Ölüm işin içine girince zaten insanın yüreği hopluyor ve efendim aklı biraz başına gelir gibi oluyor. E, ölüm daha iyi olacak bir durum. İyi ama ölüm olacak ama zararda iken, elinde bir kar yokken Allah'ın huzuruna yüzü kara varmak çok kötü bir şey. Tevbe ile varmak, iyi niyetle varmak, iyi bir şeyler yapma azmetmişken ve ömrü boyunca da imkanı yettiğince onları yapmış olarak mehma emken diyorlar Araplar, yani imkan olduğu nispette karınca kararınca, kulun gücünün yettiğince güzel bir şey yapmaya çalışarak hüsnü niyetini arz ederek efendim senin dergahına layık değil ama ya Rabbi her ne kadar layık değilse de gene Allah-u Teala Hazretlerinin yoluna efendim, yoluna efendim baş koyarak ibadet yolunda ömrünü geçirerek yaşayıp huzuruna öyle Allah'ı severek, Allah'ın yolunu severek varmak çok daha güzel bir şey. Binaenaleyh tevbe ilk adım olmuş oluyor, önemli bir adım olmuş oluyor ve bu üç aylar mevsimi böyle bir adım için çok müsait bir ortam ve zaman teşkil etmiş oluyor. Binaenaleyh bütün dinleyicilerime, o dinleyicilerimin tanıdığı kimselere, onların konuşabileceği kimselere iletmek istiyorum ki yani hayatımızın bir ciddi efendim yorumunu yapalım, muhasebesini yapalım. Şimdiye kadar geçirdiğimiz hayatın Allah-u Teala Hazretlerinin nazarında e, nedir e, değerlendirilmesi, mizana konulduğu zaman acaba e, sevap tarafı mı ağır gelecek, günah tarafı mı ağır gelecek diye düşünmeliyiz. Hani Hazreti Ömer radıyallahu anh nasıl tavsiye buyurmuş bizlere? Zinu a'malekum kable en tuzenu. Ahirette ölüp de mahkeme-i kübrada amelleriniz tartılmadan önce dünyadayken siz amellerinizi kendiniz bir tartınız. Kendi aklınızla, fikrinizle şöyle kendinizin bir, bir muhasebenizi yapınız. Kârda mısınız, zararda mısınız bir kontrol ediniz buyuruyor. Bizim de hayatımıza şöyle bir kuş bakışı dönüp bakarak efendim tepeden ve e, umumi bir bakışla acaba benim hatalı olan şeylerim nedir?
Ve benim bu görünen geçmiş hayatım nasıl geçmiştir? Acaba bunun sonucu ne olur? Bunlar tartılırsa lehime mi bir sonuç çıkar, aleyhime mi sonuç çıkar diye hepimizin düşünmesi lazım. Yani bunu ibadet yolunda olan insanların dahi düşünmesi lazım. Çünkü Allahu Teala Hazretlerine layık güzel kulluk etmek ince bir iştir. Kolay değildir. İnsan bir şeyler yapıyorum sandığı zaman bile çok yanlışların içinde olabildiğinden dikkatli olmalıdır. Çok müteyakkız olmalıdır. Ama bir de Allah'ın umumi herkese emretmiş olduğu farzlarını dahi yapamayan, haramlarından dahi kaçınmayan bir artık böyle tamamen e, feci durumda olan insanlar var. Tabii onların da hesabını çok ciddi yapması lazım. Bu gibi kimselerle ilgili bir hadisi şerifi nakletmek istiyorum. Biliyorsunuz hadisi şeriflerin içinde bir kategori, bir cins hadisi şerifler var. Onlara kutsi hadisler deniliyor. Yani Allahu Teala Hazretleri şöyle buyurur, şöyle buyuruyor diye Peygamber Efendimizin Allahu Teala Hazretlerinden naklederek bize bildirdiği sözler. Bunlara hadisi kutsi deniliyor. Bunlar çok tatlı ve çok önemli, tüyleri diken diken edici, ürpertici, insana saygı efendim ve haşyet, huşu duyguları verici oluyor tabi. Özellikle Allahu Teala Hazretlerinin efendim böyle buyurduğunu Resulullah'ın ağzından duymuş olunca insan e, çok etkileniyor. Bu hadisi şerifleri muhtelif kitaplarda toplamışlar. Bizim rahmetli İstanbul Müftülüğü de yapmış olan bir dostumuz, kardeşimiz, hatta biraz da benim sınıf arkadaşım da olmuştu bir ara. E, Fikri Yavuz var. Bu mübarek cuma gününde ruhu şad olsun. Allah rahmet eylesin cümle geçmişlerimizle beraber. Ahirete göçmüş analarımıza, babalarımıza, kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza rahmet eylesin. Kabirleri nur dolsun, ruhları şad olsun, makamları yüksek olsun. Allah-u Teala Hazretleri onların nurlarını, sürurlarını kabirlerinde ziyade eylesin. Kabir istirahatleri daha artık olsun. Daha güzel durumda olsunlar. Dua ediyoruz. Efendim geçmişlerimize, vefat etmiş yakınlarımıza. O bir kitap tercüme etmiş eski Osmanlı alimlerinden, Kadiri şeyhlerinden efendim Muhammed Mekki isimli bir zat. Trabzonluymuş ama Mekke'de ve Medine'de bulunduğu için bu isimle anılmış. bin yüz yirmi üç Hicri yılında, yani bin yedi yüz on birlerde Medine-i Münevvere'de vefat etmiş. Onun hadisi şeriflerini tercüme etmiş rahmetli Fikri Yavuz. O Kadiri şeyhine de Allah rahmet eylesin, makamı yüce olsun. Tabi Allah'ın sevgili kullarının Allah indinde nice makamları vardır.
Mevlamız makamlarını daha da yüksek eylesin. Bu büyüklerimizin manevi iltifatlarına, himmetlerine, teveccühlerine cümlemizi nail eylesin. Böylece hem Fikri Yavuz kardeşimizi rahmetle anmış oluyoruz, hem de merhum müellif efendiyi kaddesallahu sırrahu bütün şeyhlerimize ve Allah ona da yüksek makamlar ihsan eylesin. Onun kitabından, onun naklettiği bir hadisi şerifi biz okuduğumuz için ona da tabi sevap gidecek ama bu hadisi şerifi de efendim şöyle can kulağıyla dinleyelim sevgili dinleyiciler. Efendim çok etkili e, sözler var içinde. Ben Arapçasını da söyleyeyim. Biraz Arapça, Arapçaya da kulağımız hem efendim böyle yumuşamış olur, gönlümüz yatmış olur. O dili de yavaş yavaş anlamaya başlamış oluruz. Hem de tabi mübarek kelimeler, Peygamber Efendimizin dudaklarından çıkmış kelimeler, onların tadı başka türlü. Bir de tabi aslını söyleyince tercümenin hataları olsa bile aslını dinleyen efendim kelimeyi daha iyi anlar. O bakımdan metnini de okuyoruz. Yekulullahu Teala, Allahu Teala Hazretleri buyuruyor ki, buyurur ki diyor Peygamber Efendimiz, kendisi naklediyor. Hadisi kutsi. Yebne Adem ilâ meta tatlubut tevbete ve tüsevviful evkat. Bir soru ile Allahu Teala Hazretleri Ademoğluna hitap edip bir soru soruyor. Ey Ademoğlu! Tabi hepimiz Hazreti Adem babamızın torunlarıyız, evlatlarıyız. Bir Hazreti Adem'den türemiş cins olarak Adem oğullarıyız, insan nesliyiz. Kadın, erkek hepimiz bu yebne Adem, ey Ademoğlu dediği zaman bu hitabın muhatabıyız. Bizlere Allahu Teala Hazretleri sesleniyor. İlâ meta, ne zamana kadar tatlubu tevbete ve tüsevviful evkat. Tevbeyi istiyorsun, isteyeceksin de ama zamanı tehir edeceksin. Ne zamana kadar tevbeyi canın istediği halde yapmayı geciktireceksin, zamanı öteleyeceksin diye soruyor. Evet muhterem e, sevgili dinleyicilerim, biz insan oğullarının bir kusurudur. Şeytanın bizi bir aldatmasıdır. İyi şeyleri tehir etmek, vaktinde yapmamak, daha sonraki bir zamana ötelemek, efendim bırakmak, efendim buna tesvif deniliyor. Sevfe ef'alü. İleride yapacağım. Yaparım inşallah. Şu kadar zaman sonra yaparım. Şu kadar sene sonra yaparım. Veya yarın dese, yani şimdi yapmayıp tehir etmesi.
Bu doğru değil. Ee, yani tevbeyi istiyorsa bir insanın, yani Cenab-ı Hakk'ın yoluna girmeyi istiyorsa, iyi bir Müslüman olmayı istiyorsa, e madem istiyor hemen girsin. Yani niye tehir ediyor? Niye bir saniye sonraya bırakmayı düşünüyor? Niye yarına bırakmayı düşünüyor? Niye bir yıl sonraya, elli yıl sonraya, kırk yaşını geçtikten sonraya hacı yapıp efendim ondan sonra geleceğim, öyle yapacağım veya emekli olacağım, ondan sonra yapacağım diye ilerideki bir tarihe bırakıyor. O tarihe çıkacak mı, çıkmayacak mı? Çıkmayabilir. Çıkmayanları görüyoruz. Etrafımızda nice insanlar var. Gelinlerden, kızlardan, gençlerden, delikanlılardan, hatta bebeklerden. Nice insan var aramızdan ayrılıyor, gözyaşlarıyla defnediyoruz. Yaşlılar kalıyor da gençler gidiyor. Hastanın başında hastaya bakmak için efendim nöbet tutan insana ecel geliyor, ölüyor da hasta efendim hastalıktan kurtuluyor, daha nice yıllar yaşayabiliyor. O bakımdan yani ilâ meta tatlubut tevbete ve tüsevvifül evkat. Vakitleri niye tehir ediyorsun? Tevbeyi istiyorsan, Cenab-ı Hakk'ın yolunun iyi olduğunu hissediyorsan, iyi Müslüman olmayı arzu ediyorsan niye tehir ediyorsun? Hemen, hemen Cenab-ı Hakk'ın yoluna gir. Accilu bit tevbe. Tevbeye acele et. Tevbeyi hemen yapmak lazım. Tevbe de biliyorsunuz, her zaman söylüyorum, fırsat düştükçe ikaz ediyorum. Çünkü büyüklerimiz ikaz etmişler. Tevbe sözle, tevbe ya Rabbi, beni affet ya Rabbi demek değildir. Tevbe hayatının tarzını değiştirmektir, yönünü değiştirmektir, kafasını, gönlünü değiştirmektir. Gayelerini, ideallerini değiştirmesidir insanın, güzel tarafa dönmesidir, kötülükleri bırakmasıdır, hayatına dönüş yapmasıdır. Hani duyuyoruz, falanca adam vardı, bir dönüş yaptı, çok iyi Müslüman oldu diyoruz. Daha önce nasıldı? Meyhaneden çıkmazdı, içki içerdi, kumar oynardı, haylazdı, efendim yol kesiciydi, hayduttu. Tarih kitaplarında böyle insanlar var. Haramiymiş, dağ başlarında kervan soyarmış, silah çekermiş, efendim e, soygunculuk yaparmış. Allah bir vesileyle gönlüne bir yumuşaklık vermiş, dönmüş, Allah'ın yoluna girmiş, çok gözyaşı dökmüş, ibadetler etmiş, ondan sonra çok iyi insan olmuş, tarihe çok büyük insan olarak geçmiş. Hakikaten de Allah-u Teala Hazretleri insan pişman olup da iyi yola girdiği zaman geçmiş günahlarını siliyor. Siliyor, defterden siliyor, meleklerine unutturuyor, o olayların cereyan ettiği efendim araziye, bölgelere, eşyalara, meleklere, her şeye unutturduğunu bildiriyor. Yani affetti mi, tam sildi mi, kimsenin bilmeyeceği bir hale getirebiliyor. Mazisi ne kadar karanlık olsa, efendim ne kadar efendim suçlarla dolu olsa bir insan iyi bir dönüşle döndü mü onları affedebiliyor Allahu Teala Hazretleri. Dönüş yapmış diyoruz filancaya. Falanca artist efendim açık idi, efendim sonradan dönüş yaptı, örtündü diyoruz. Filanca efendim e, sanatkar şöyle şöyle kötü efendim bir ömürden sonra Şöyle bir dönüş yaptı, örnek bir insan oldu diyoruz. Filanca hapishaneden filanca azılı sabıkalı bir tevbe etti, ondan sonra bir numaralı efendim Müslüman mütedeyyin, Allah'ın sevgili kulu, hayırlara koşan, insanlara faydalı olan iyi bir kişi haline geldi diyoruz. Amerika'da e, bir e, efendim şehirde bana gösterdiler, camide böyle çok güzel hizmet eden yaşlı bir efendim siyahi zenci efendim Müslümanı, böyle yaşlanmış ama çok güzel hizmet ediyordu Cleveland şehrinde. Efendim, hocam bunu biliyor musunuz, kim bu dediler. Tabii ben oraya ilk defa gittiğim için bilmiyorum dedim. İlk defa görüyorum. Siz de biliyorsunuz benim buraya ilk geldiğimi. Tabii onlar yani e, soru sorarak e, meraklandırmak için, sonucun önemini belirtmek için soru sorarak söze başlıyorlar. Kim bu? Bu şahıs dediler, buranın efendim mafya çetesinin reisiydi. Gangsterdi. Ama sonradan işte böyle düzeldi, Müslüman oldu. Şimdi de çok güzel Müslümanlık yapıyor diye söylediler. New York'ta birisini söylediler. E, Teksas'ta petrol kuyuları olan bir Yahudi e, Müslüman olmuş. Dedim samimi gerçekten Müslüman olmuş mu? Çok güzel Müslüman hocam. Caminin efendim hizmetlerini yapıyor, efendim eşikte oturuyor, gayet güzel ahlak sahibi, çok mütevazı, çok güzel hizmetler ediyor, ibadetler ediyor dediler. İşte dönüş yani tevbe bu, gerçek bir dönüş hepimiz için gerekli. Hepimiz kendi hayatımızın şöyle bir dönü, geriye dönüp muhasebesini yapmalıyız ve bir dönüş yapmalıyız. Nereye dönüş yapmalıyız? Güzelliğe, fazilete, iyiliğe, dindarlığa, Allah'ın sevdiği yola, Allah'ın sevdiği bir insan olmaya dönüş yapmalıyız. Ee, hocamız, şeyhimiz rahmetullahi aleyh Mehmet Zahid Efendi Hazretleri e, son yaşlı e, günlerinde hasta haliyle Allah-u Alem tabi ne zaman vefat edeceğini de e, hissettiği, bildiği zamanda buyurmuş ki hayatta her şey boş. Her şey boş. Mevki, makam, rütbe, efendim ister dünyevi rütbe olsun, ister askeri rütbe olsun, ister komutan olsun, meraşal olsun, general olsun, ister e, efendim bakan olsun, başkan olsun, reis, reis-i cumhur olsun, ister manevi makam olsun, derviş olsun, efendim şeyh olsun. E, mühim olan buyurmuş Allah'ın sevgili kulu olmak. Mühim olan o. Allah'ın sevdiği bir kul olursa, çünkü onun huzuruna varacağız. Bu dünya hayatı işte bitiyor, bitecek, az kaldı. Ne kadar çok olsa, e, Yunus Emre'nin güzel şiirleri var. Onun kendi tabiriyle tez geçer sağışlı gün diyor. Sağışlı gün yani sayılı gün demek. Tez geçer sağışlı gün, ne kadar çok olsa günlerimiz bitecek. Allah'ın huzuruna varacağız. Onun divanına duracağız ve ona hesap vereceğiz ve ondan yaptıklarımızın karşılığını bulacağız. Her gün kırk defa en aşağı okuduğumuz Fatiha'da ne buyuruluyor? E, Maliki yevmiddin. Yani Kişilere ettiklerinin cezalarının, mükafatlarının verildiği günün maliki olan Allah. Herkes ettiğini bulacak. Kimsenin ettiği yanında kalmayacak. Zerre kadar hayır işleyen, işlediği hayrın karşılığını görecek. Zerre kadar şer işleyen, işlediği şerrin cezasını görecek ahirette. Bunu biliyoruz. O halde o halde iyi insan olmaya dönmemiz lazım. Faydalı insan olmaya, Allah'ın sevdiği, sevdiği kul olmaya dönmemiz lazım. Ve bu dönüşü de ilerideki bir tarihe atmamamız lazım. Tamam hocam, haklısın. Ağzından efendim e, yağ bal akıyor. Çok güzel söylüyorsun. Ağzın sağ olsun, sağ olasın, var olasın. Yapacağım hocam. Tamam hocam. Hele bir on sene geçsin. Olmadı. Hele bir sene geçsin. Olmadı. Hele bir gün geçsin. Olmadı. Hele bir saat geçsin. Olmadı. Hemen, hemen tevbe etmek lazım. Acele tevbe etmek lazım. Çünkü bir saat sonraya, bir dakika sonra yaşayacağımızı bilmiyoruz. Tevbe ya Rabbi, döndüm senin yoluna, bundan sonra iyi kul olacağım dememiz lazım. Bu tesvif dediğimiz ileriye bırakmak. Yapacağım, güzel, haklısın, yapacağım hocam diye ileriye bırakmak şeytanın bir oyunudur sevgili dinleyiciler. Şeytanın çok çeşitli oyunları var. Tabi şeytan gücü yeterse bir insana doğrudan doğruya kötülük yaptırtıyor. Diyor ki yap şu kötülüğü, yap şu, işle şu cinayeti, yap şu hırsızlığı, işle şu günahı diyor. Eğer insan biraz ona mukavemet gösterecek bir terbiye almışsa, yok yapmam dediği zaman da çeşitli hilelerle onu günaha düşürmeye çalışıyor. Efendim yine de günaha düşmezse efendim hayırları yaptırmamaya çalışıyor. Hayırları yapmakta da ısrarlıysa canım sonra yaparsın diye tehir ettirip unutturmaya çalışıyor. Onun için tehir de doğru değil. Yani ilameta tatlubut tevbete ve tüsevvüfül evkat. Vakitleri niye öteliyorsun? Tevbeyi istiyorsan hemen yap. Tevbe ya Rabbi, döndüm ya Rabbi, tamam emrindeyim demek lazım. Evet, bu hadis-i şerifin bu cümlesi, bu soru, bu hitap, yebne Adem, ey Ademoğlu, ila meta tatlubut tevbete ve tüsevvüfül evkat. Ne zamana kadar ey Ademoğlu tevbeyi isteyip durduğun halde vakitleri geriye atacaksın, tevbeyi tehir edeceksin? Olur mu böyle şey? Yapma demek yani. Bu soru, böyle sorulara istifhamı istinkari derler. Yani soru soruyor ama böyle yapmamalısın manasına. Olur mu böyle şey manasına soruluyor. Ve buyuruyor ki devamında ve tergabu fil ahireti ve tetrikul amel. Hem ahireti istiyorsun, yani cenneti istiyorsun ve tetrukul amel, cenneti kazanmana yardımcı olacak amali salihayı, hayrat-ı hasenatı işlemeyi terk ediyorsun. Böyle şey olur mu? Yani insan bir şeyi istediği zaman o şeyi elde etmeye yarayacak teşebbüse de başlaması lazım. İyi bir insan olarak çocuğumu yetiştirmek istiyorum diyoruz.
Aman Allah bana bir güzel evlat verdi, akıllı maşallah, cin gibi, sevimli de kerata, çok seviyorum. Aman şunu iyi yetiştireyim, iyi bir okulda okutayım, senelerce efendim e, ne masraf olursa yaparım, kolejlere gönderirim, yabancı dil, dil öğretirim. Yeter ki evladım iyi insan olsun. Esbaba te- tevessül ediyoruz. Bak, onun büyük insan olması, iyi insan olması için ta nice seneler önceden hazırlıklara girişiyoruz, girişiyoruz, fedakarlıklara girişiyoruz. Peki hepimiz cenneti istiyoruz. Duyduk, sevdik, istiyoruz, temenni ediyoruz. Allah-u Teala Hazretleri bizi cennetlik eylesin, cennetine dahil eylesin. Çünkü bütün iyi kulları cennette olacak. Onlarla orada buluşalım. Bütün nimetler cennette olacak. O nimetlerden istifade edelim, o nimetlerden mahrum kalmayalım diye hepimiz canı gönülden cenneti istiyoruz. İyi ama ve tergabu fil ahire, cennete rağbet ediyorsun, ahirette cennete gireyim diye rağbet ediyorsun, içinde bir sevgi, istek var ama ve tetrükül amel, ameli terk ediyorsun. Hani cenneti kazanmana yarayacak olan ameller nedir? Hiç sordun mu etrafına? Kendi kendine sordun mu? Acaba benim cennete girmem için neler yapmam lazım? Acaba beni cehenneme girmekten alıkoyacak bir şeyler yapıyor muyum ben? Yani ben cennete girmek isteyip dururken, yo, senin gibi bir insan cennete giremez. Dur bakalım, sen şöyle yaptın, böyle yaptın diye benim yaptığım bazı işlerden dolayı ben cennete girmekten acaba men olunabilir miyim? Engellenebilir miyim? Aman öyle bir şeyler varsa hemen terk edeyim, başımı dertlere efendim uğratmayayım, kötü şeyleri bırakayım, iyi şeyleri yapayım. Kötü şeyler neler, iyi şeyler neler? Sordun mu? Şöyle bir deftere yazdın mı? Şu tarafta efendim iyi şeyler, şunları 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 yapmalıyım. Böyle yaparsam cenneti kazanma ihtimalim var. Cennete girmek için bunları yapmak lazım. Sol tarafa da bir takım şeyler, şunları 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 da bırakmalıyım, yapmamalıyım. Çünkü bunları yaparsam cenneti kaçırabilirim elden, cennete giremem. Üstelik de cehenneme düşer, cayır cayır yanarım, Allah'ın kahrına gazabına uğrarım diye bir hesap yaptın mı? Bir soru sordun mu? Bir araştırma yaptın mı? Deftere bunları yazdın mı? İnsanın defterleri oluyor, not defterleri, cebinde kalemi oluyor. Mühim şeyleri yazıyor. Aman bunu unutmayayım, bu çok önemli. Aman vergimi ne zaman yatacağımı unutmayayım, cezalı olur. Aman şu işi kaçırmayayım, aman bu işi kaçırmayayım, ilacımı vaktinde içeyim. Her şeyin zamanını düşünüyor. Kalkacağı zamanı hesaplıyor, saatini ona göre kuruyor. Aman saat dört buçukta kalkmam lazım, yoksa uçağı kaçırırım. Aman çantamın içine akşamdan şunu koyayım, sonra sabahleyin telaştan unuturum. Önceden tedbir alıyor. Peki Ve tergabu fil ahire, ahirette cennete girmeye rağbet ediyorsun. Cenneti neyle kazanacaksın? Nelerle kazanacaksın? Neler yapman lazım? Sordun mu bu soruyu? Efendim, cehenneme girmekten seni neler alıkoyabilir? Ne, neler mahrum bırakabilir seni? Bunları sordun mu? Sormadın. Araştırma yapmak lazım. Birincisi, muhterem kardeşlerim, çok kesin. Kısaca söyleyeyim, tabii insan merakta kalıyor. Doğru söylüyor Hoca Efendi. Evet, acaba benim cennete girmem için neler lazım? Benim cennete girmeme neler kesin olarak engel olur? Tabii bu soruyu sorun aklınıza ve bir defter alın efendim kırtasiyeciden. Başlayın yazmaya. Sağ tarafına cennete götürecek şeyleri yazmaya başlayın. Sol tarafından da cehenneme düşmeye sebep olacak şeyleri veya cennete girmemeye, efendim o cezaya çarpılmaya sebep olacak şeyleri yazmaya başlayın. Neler? Birincisi muhterem kardeşlerim, cennete girmenin birinci şartı efendim mümin olmak. Sağlam, efendim doğru bir akideye, inanca sahip olmak, Allah'ın varlığını bulmak, bilmek, Allah'ın birliğini tanımak. Dünya üzerinde biliyorsunuz milyonlarca, milyarlarca dindar insan var. Dindarlık yetmiyor. Dindarlık iyi bir şey. Avrupalılarda böyle bir moda var. Dindar insanı seviyoruz diyorlar. Hangi dinden olursa olsun. Biz öyle düşünmüyoruz. Biz doğru dinden olanları alkışlıyoruz, aferin diyoruz. Yanlış dinden olanlara efendim öyle sıcak bakmıyoruz. Çünkü yanlış, yanlışa prim verilmez, yanlışa alkış tutulmaz, yanlış tasvip edilmez. Puta tapıyor. Eliyle yapmış olduğu puta tapıyor. Şurada dağın kenarında bir taş idi. Efendim sanatkar bu taşı alıyor, eline çekici alıyor, efendim taş yontmaya mahsus o aleti alıyor, küt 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 vurarak güzel bir şekil vuruyor, meydana getiriyor. Efendim işte bu put. Herkes bir karşısına geçiyor, tapınıyor. Veyahut efendim madenci efendim güzel bir kalıp yapıyor, o kalıba döküyor. İşte efendim bu, bu da heykeli, koca göbekli, efendim bağdaş kurmuş, efendim şişman bir adam oturmuş. Kim bu? Efendim bu, bu da. Ne olacak? Bunun karşısına geçecek, tapınacak. E az önce bu bir madendi, sen bunu taptın. Efendim bu bir sembol. Öyle şey olur mu? Yani sembol de olsa e, bu da bir insan idi. Yani söylüyorlar. Bu da efendim bir yaşayan şahıs. Peki Buda'nın yaşamasından önceki insanların dini ne olacaktı? Hazreti İsa'ya tapıyor. Efendim Hristiyanlar. E, Hazreti İsa'ya niye, niye tapıyorsun? Hazreti İsa'dan bir asır önce gelen insanlar ne yapacaktı? Hazreti İsa yokken. Yani onların dini Hristiyanlık olamıyordu. Ne olacaktı?
Bak bizim dinimiz bu konularda ne kadar güzel söylüyor. Yani Hazreti Adem'den beri efendim Allah'ın gönderdiği peygamberlerin efendim bildirdiği akide bir tane. Allah'ın varlığının, birliğinin ifadesi. Hepsi aynı şeyi ifade etmişler ve aynı e, akideye insanları çağırmışlar. Hazreti Adem de la ilahe illallah demiş, Hazreti İbrahim de la ilahe illallah demiş, Hazreti Musa da la ilahe illallah demiş. Firavun'un karşısına sen yanlış bir iş yapıyorsun, kendine taptırıyorsun diye çıkmış. Hazreti İsa da efendim la ilahe illallah diye söylemiş. Şimdi inanç en önemli oluyor. Yani inancın doğru olması en önemli oluyor. Binaenaleyh herkes, yani Amerikalısı, Avrupalısı, Fransızı, İngiliz'i, Afrikalısı, Asyalısı, Japonu, Hintlisi, inancın ilk önce doğru olması lazım. İnanç doğru olmayınca cennet yok. İnanç yanlış olduğu zaman cennete girmek mümkün değil. Cehennemde ebedi yanma cezası var. İlk önce inancın doğru olması lazım. Yani herkesin Hazreti Adem'den Hazreti İsa'ya, Hazreti Peygamber'e kadar, Musa Aleyhisselam'dan, İsa Aleyhisselam'dan, İbrahim Aleyhisselam'dan, Peygamber Efendimiz'e kadar bütün peygamberlerin söylediği efendim la ilahe illallah akidesine gelmesi lazım. Allah'ı tanıması lazım. Allah'ın birliğini kavraması lazım bir. İkincisi tabi Allah-u Teala Hazretleri güzel şeyleri emretmiştir. Çirkin şeyleri, başkalarına zararlı şeyleri yasaklamıştır. Bütün güzel şeyleri işlemek lazım. İbadet olarak, adet olarak, yaşayış olarak, efendim uygulama olarak çirkin şeyleri bırakmak lazım. Bunların detayı tabi kitaplarda yazılıdır. Onun için ilim öğrenmek çok önemli oluyor. İnsanın ciddi kitaplardan, sağlam kitaplardan doğruyu öğrenmesi lazım ve uygulaması lazım.